Merhabalar, ben Turaç. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere peynirsiz, şekersiz ama aslını aratmayan çok lezzetli bir cheesecake tarifi vereceğim. Öncelikle 5 yemek kaşığı rondodan geçirdiğimiz yulaf ezmesiyle 5 yemek kaşığı tam buğday ununu karıştırma kabımıza alıyoruz. Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Son olarak 2 tatlı kaşığı balı da ekleyip karıştırmaya başlıyoruz. Cheesecake'imizin tabanını önce kaşıkla karıştırıp daha sonra elimizle güzelce yoğuruyoruz. Yoğurma işlemi bittikten sonra yağlı kağıt serdiğimiz borcamın içine döküp elimizle düzleştiriyoruz. Ben kenarlarına çıkmasını sevdiğim için birazcık kenarlarını kalın yaptım. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Taban hazır olunca 5-10 dakika buzdolabında bekletmekte fayda var. Cheesecake'imizin ara katmanı için yaklaşık 500 gram tava yoğurdu kullanıyoruz. Bu 1000 gramlık satılan tava yoğurtlarının yarısını kullanmak ölçü için yeterli. Daha sonra 3 tatlı kaşığı bal, 2 tatlı kaşığı nişasta ve yarım çay kaşığı vanilya ekliyoruz. Tarifimiz rafine şekersiz olduğu için şekerli vanilin kullanmıyoruz. Bütün malzemeleri döktükten sonra güzelce birbirine geçecek şekilde karıştırıyoruz. Daha sonra ara katmanı da önceden hazırladığımız tabanın üzerine döküyoruz. Son olarak meyvelerle süsleme kısmı kaldı. Ben böğürtlen ve çilek tercih ettim. Siz dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz.
Cheesecake'imiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında 40-45 dakika pişirmek yeterli oluyor. Şimdiden yapanların eline sağlık, afiyet olsun. Rafine şekersiz cheesecake'i ara öğünlerde gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Ben akşam ara öğününe filtre kahve ile tükettim. Tariflerin devamı için kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayınız lütfen. Desteğiniz benim için çok kıymetli, çok teşekkür ederim.